Hazırım herhalde. Gel güzel kuşum. Gel güzel kuşum. Salayım mı seni? Ha? Bakalım mı? Yok ya. Deccali salamam dünyaya. Sıçık spor. Ayakkabılarıma sıçıklıyorsun sonra. Sıçık spor. Çatlayacaksın, çatlayacaksın. Aloha. Bugün ne yiyeceğiz? Bundan telif yer miyiz?
Bilemiyorum.
Bugün telif yiyeceğiz o zaman. Bu elimde görmüş olduğunuz Nike Air Force bildiğiniz Nike Air Force'lardan değil. Neden değil? Çünkü kendisi bir Metallic Swoosh modeli. Swoosh, Nike'ın şu logosuna swoosh diyoruz. Metallic Swoosh da üzerinde böyle küçük metal, küçük logoları bulunan bir Nike. Diğer Nike'lardan biraz daha farklı. Farklı olan da Air Force'lardan nasıl farklı derseniz derisi daha farklı, daha pütürlü, daha gerçek deri kıvamında. Bağcıkları biraz daha farklı, daha yağlı bir iplik gibi ve daha ince. Ee, onun dışında küçük tasarımda logo farklılıkları var. Aynı şekilde buradaki amblemde farklılık var. Ama genel formuna baktığımızda Air Force'la çok benziyor. Hatta Air Force modeli zaten bu da Air Force'un bir farklı modeli. Bugün bunu boyayacağız. Bugün bu ayakkabının üzerine, e, sahibinin isteği üzerine bir kuru kafa çalışacağız. Ama bu kuru kafayı da bu sefer buruna çalışacağız. Ben genelde yanlara çalışmayı çok seviyorum. Ama bu ayakkabının yanı özel tasarım olduğu için onu bozmak istemiyoruz. O yüzden burun kısmına bir kuru kafa ve biraz daha böyle artistik bir tasarımla yine her zaman gibi kişiye özel bir ayakkabı çıkaracağım ortaya. Yine sadece bir çift olacak. Bakalım, başlayalım o zaman. Size süreci şöyle özetleyeyim. Bir önceki videolarımda da böyle ufak ufak anlattım ama başarıyı yavaş yavaş elde ediyoruz. Gerek Emre montajlamayı öğrenmiş olsun, gerek ben anlatmaya biraz daha açılmaya <laughs> başladım. Şimdi şöyle özetleyeyim. Ayakkabımın bağcıklarını çıkarıyorum. Ayakkabıyı boyamadan önce nasıl hazırlıyorum? Bu ayakkabı deri, suni deri klasmanında bir ayakkabı olduğu için saf aseton kullanacağım. Önce bağcıklarımızı çıkarıyoruz.
Saf asetonu kullanmadan önce mutlaka bir eldiven taktığınızdan emin olun. Çünkü bu tür kimyasallar isteseniz de istemeseniz de zararlı. Ben genelde sadece çalışacağım bölgelere uyguluyorum. Ayakkabının her yerindeki cilayı almama gerek yok. Zaten bu asetonu da ayakkabının üzerindeki fabrika çıkışındaki cilayı almak için kullanıyoruz. Üzerinde cila varken çalışınca boyanın tutunması biraz daha azalıyor. Ve amacımız boyanın tutunmasını ve yüzeyi sağlamlaştırmak. O yüzden çalışacağım bölgeleri asetonla bir güzel temizliyorum. Fabrika çıkışındaki cilayı alıyorum ve boyamaya hazır hale geliyor. Şimdi ayakkabımızı hazırladığımıza göre başlayabiliriz. Başlamadan önce ben ne yapıyorum? Sizin de böyle yapmanız gerekiyor diye anlatmıyorum. Kesinlikle kendinizi nasıl hissedi- rahat hissediyorsanız, asla susmuyor sütlü. Kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız öyle çalışmanızı öneririm. Ama bazı teknik şeylere uymak gerekiyor ki ben sesimi yükselttikçe benimle birlikte yükseliyor. Bazı teknik şeylere uymak gerekiyor ki üzerine yaptığınız çalışma ayakkabıyla birlikte kalıcı olsun ve kaliteli bir iş çıkaralım. Hem de ayakkabıyı, bu kadar güzel ve pahalı bir ayakkabıyı hiç etmeyelim. Çünkü ayakkabılar artık çok pahalı. Ben önce önümdeki iPad'de daha önce çıkarmış olduğum taslağı önüme alıyorum. Ve e, bir hata yapmamak ve daha önce e, ayakkabının sahibine gönderdiğim ne varsa, onun da beğendiği ne varsa birebir onu çalışmak adına önüme koyuyorum. Çalışmaya başlıyorum. Kurşun kalemle birlikte çalışıyorum. <laughs> Önce Boyamaya geçmeden önce ben sizin için ayırdığım fırçalarımı, boyama için ayırdığım fırçalarımı ufaktan bir anlatayım. Bunu kullanmayacağım. Böyle marka model verecek bir şey yok aslında. Dediğim gibi daha önceki videoda da anlattığım gibi ben tamamen göz kararı seçiyorum. Ama ben ince çalışmayı sevdiğim için her zaman ince fırçalardan gidiyorum. Genelde en kalın, kalın kullandığım fırçalar bunun gibi iki numara, üç numara, bunları pek geçmiyor. Onun dışında çoğu zaman dört sıfırlar, beş sıfırlar, onlarla çalışıyorum. Şimdi boyalarımızı da kullanacağımız renkleri de çıkardığım taslağa göre ayıklayayım. Genelde kullanacağım fırçaların yanımda olmasından <laughs> keyif alıyorum. İşimi kolaylaştırıyor. Gene Angelus'la çalışacağım. Angelus'tan renklerimi seçiyorum. Olabilecek en yakın renkleri. Ve boyalarımı çalkalayıp hazırlayıp başlıyorum artık. Şimdi ayakkabımı tamamladım. Siz o kısımları hızlı çekim olarak göreceksiniz. İyice kuruduğundan emin olduktan sonra cilaya atacağım. Şimdi kuruduklarından son derece eminim. Fön makinesiyle de destek attım. Şimdi cila atacağım. Ee, siz bu cilayı, Angel, ben Angelus'u kullanıyorum. Eğer Angelus veya herhangi bir ayakkabı cilası kullanıyorsanız, daha doğrusu deri cilası kullanıyorsunuz, airbrush'la atabilirsiniz. Ama ben fırçayla tercih ediyorum. Fırçayla eğer düzgün atamazsanız fırça izleri olabilir. O yüzden airbrush da olur, püskürtme yöntemiyle de olur, e, fırçayla da olur. O tamamen sizin tercihiniz ama vernik önermiyorum. Bu hazır satılan sprey vernikler. Çünkü ara-, ayakkabıyı kullandıkça, adım attıkça ayakkabının şu hattı, burun hattı zamanla aşınacak. Yani sizin parmaklarınızın bittiği yerde bu hatlar kırılacak. Bunlar kırılırsa hem üzerindeki boyayı kırar hem de vernik atarsanız vernik sert ve esnek olmayan bir malzeme olduğu için ilk onu çatlatır.
Ben o yüzden Angelus'un esnek olan cilasını kullanıyorum. Bu işler için yapılmış. Fıstık ezmesi gibi durduğuna bakmayın. <laughs> Kavanoza boşalttım. Cila için de ayrıca bir fırçam var. Artık böyle resimde kullanamayacağım bir fırça, boyalarda kullanamayacağım bir fırça. Çünkü cila fırçaları harap ediyor. Şimdi cilamı kurumaya bırakıyorum. Ee, o kuruduktan sonra tekrar burada olacağız. Bağcıkları takacağız. Tekrar ufak bir sohbet yapar vedalaşırız diye düşünüyorum. Görüşürüz. Cilamı bitirdim, kuruttum. Ama sizi beklemeden bağcıkları taktım ben. Ayakkabıyı hazırladım ama paketlemedim, gösterebilirim. Ayakkabım hazır. Gayet keyifli oldu. Hatta bir şey daha göstermek istiyorum. Bu benim ayakkabının kullanıcısına attığım ilk taslağım. Üzerinde son haliyle karar verilmiş hali budur. Ve tada! Bence gayet yakın. Daha önce çok sormuştunuz bana. Daha doğrusu Instagram'dan aldığım soru cevaplarda aldığım yanıt genelde bu oluyor. Şablon ne kullanıyorsun? Ee, hangi kalemleri kullanıyorsun gibi. E, videolarda da göreceksiniz. Şablon kullanmıyorum. E, kurşun kalem kullanıyorum sadece. Ama öncesinde kendime e, bir ön izleme olsun ve karşımdaki insana ön izleme olsun diye bir taslak çıkarıyorum. Ve bu taslağı karşıma koyup bütün çalışmayı bu taslak üzerinden yapıyorum. Mümkün olabilecek en yakın şekil çıkarıyorum. Ve sonuçtan çok memnunum. Ayakkabı zaten çok güzel bir modeldi kendi başına da. Bence böyle de çok tatlı oldu. Ne düşünüyorsunuz? Ben çok beğendim. Kendi yaptığı işi beğendi. <laughs> Siz de beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ama kapatmadan şunu sormak istiyorum. Bir sonraki videomda e, içerik konusunda arada kaldım. Siz de onu yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum. iPad kılıfımı boyamalıyım, Apple Watch kayışımı boyamalıyım. İkisi de deri. iPad kılıfımı, Apple Watch kayışımı neden, hangisini tercih ediyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Görüşürüz.